Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne görevinde kullanılmış bir ara söz vardır? B seçeneğinde o büyük kent açıklayıcısı İzmir özne görevinde kullanılmış ara söz. C seçeneğinde kardeşimin köyden yeni ayrılmış birinin elbette bu şehre alışması kolay olmayacaktı ifadesinde tamlayan tekrar tamlayanın açıklayıcısı bir ifade söz konusu. Hayal dünyasını kuşların, çiçeklerin süslediği birini o gürültüye, insan kalabalığına nasıl alıştıracaktık? Burada dolaylı tümlecin insan kalabalığına dolaylı tümlecin açıklayıcısı olarak kullanılmış. Kardeşini, annesini, babasını, köydeki arkadaşlarını, köpeğini unutabilir miydi hiç? Burada ara söz kullanılmamıştır. Eş görevli sözcükler sıralanmıştır. A seçeneğinde unutamazdım neyi? Bostanlı'yı, Bostanlı sözcüğü nesne görevinde kullanılmış. Nesne açıklayıcısıyla birlikte yıllardır yaşadığım bu köyü, neyi unutamazdım? Yıllardır yaşadığım bu köyü yine nesne görevinde kullanılmıştır. Cevap A seçeneğidir.